Altı kırk beş yedi buçuk var.
Hı.
Oğlum üstten attın altını.
Ha, bunu iki- ben oynayacağım, sonra biri daha oynayacak. Tamam. Biraz bu şöyle eğri mi duruyor?
Evet.
Evet. Bundan oldukça memnun. Onun dışında Büyükşehir Belediye'miz kampüsümüzün fiziksel altyapısının daha da ileriye gitmesi için her zaman destek oluyor. Bugün buraya da vakit ayırdığınız için, bu etkinlik alanının oluşmasından dolayı çok teşekkür ediyorum. Büyükşehir Belediye'miz bugün Kayseri Üniversitemizin merkez yerleşkesinde öğrencilerimizin taleplerini, isteklerini, ihtiyaçlarını tespit etmek için bugün sahada. Her zaman olduğu gibi Kayseri Büyükşehir Belediyesi örnek belediyecilik anlayışıyla gençlerin dostu olarak, üniversite öğrencilerinin dostu olarak bir kez daha güzel bir çalışmaya imza atıyor. Değerli başkanımıza Doktor Memduh Büyükkılıç'a ve onun nezdinde tüm Büyükşehir Belediyesi çalışanlarına, ekibe, bugün burada olan arkadaşlara özellikle yürekten teşekkür ediyorum. Gençlerimizin sağlıklı birey olmaları için spordan bir takım sosyal faaliyetlere, çalışmalara yönelik ünitelerle, birimlerle buraya geldiler. Kampüsümüzün de fiziksel altyapısının her gün, her geçen gün daha iyi nitelik kazanmasında, çevresel düzenlemenin daha iyiye gitmesi anlamında belediyemizden destek alıyoruz. İyi ki varsınız.
Ziyaret edilebilir.
Başlatıyoruz. Gene aynı şekilde.